Çok sevdiğim yine bir kitap var. Ondan da örnek almayı ve iletmeyi çok seviyorum. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabı. Orada bir paragraf var. Kadın doğası gereği, daha doğrusu doğadaki, dünyadaki bütün dişi varlıklarda içgüdüsel olarak var olan alarm hali. Kadın kendisi, sevdikleri ve çevresi için bir endişe hali taşıyorsa kadındaki o alarm hali oluşuyor dişi varlıklardaki. Yani düşünün bir kedinin, e, anne kedinin yavrularını kucağından alabilir misiniz? İstemiyorsa asla alamazsınız. Kan revan içinde kalırsınız. İşte ben bugün bu salonda e, daha çok kadınlar var ve temamız kadın ama erkek adaylarımızı da hem canı gönülden kutluyorum hem de eşitlikçi bakış açıları için e, ve yanımızda birlikte koşma fırsatını bizlere e, tanıdıkları için kadınlar ve erkekler birlikte koşma, bu kurtlarla koşan kadınlarda olduğu gibi yine e, teşekkür ediyorum. E, ve e, bu e, hayallerinin peşinden koşmak noktasında e, buradaki, bu salondaki bütün kadını erkeği, herkesin bu hayallerin peşinden koşarak zaten bu e, salonda var olduğunu düşünüyorum. Hepinizin belki şu an aday adaylığı, adaylık ya da gelecekte olabilecek Nuray Başkanımızın dediği gibi, yani e, Allah hayırlı ve sağlıklı ömürler versin hepimize. Seçimler sürekli geliyor ve eğer bir hedefimiz varsa, ki hedef önemli bir şey, yani hayal kurmak ve ondan sonra da hayalle bitmiyor, hedefler koymak. Bu hedeflerin peşinde koşmak. Nasıl koşuyoruz hedeflerimizin peşinde? Kendi kapasitemizi arttırarak. Şimdi başka bir pencereden bakmak istiyorum. Yine buraya, hedeflere, amaçlara e, geleceğim. E, başka bir pencere dediğim e, temamız kadınla birlikte yerel yönetimler. Neden yerel yönetimlerde biz var olmalıyız farklı kademelerinde? Yerel yönetim nedir? Yaşadığımız ilin, ilçenin, beldenin karar ve yönetim mekanizmalarında var olmak. Nasıl var oluruz? Meclis üyesi olarak var olabiliriz ya da başkan olarak var olabiliriz. Sadece belediye meclisleri mi? Hayır değil. Büyük şehirlerin dışındaki şehirlerde bizler il genel meclis üyeliğine de aday olabiliriz. Ve bunun yanı sıra muhtar, burada muhtar adaylarımız var. Çok da güzel konuşmalar yaptınız hepiniz. Hem hayalleriniz için hem amaçlarınız için sizleri tebrik ediyorum. Ümit ediyorum ki bu salondaki herkes amaçlarına ya bu seçimde ya da daha sonraki seçimlerde ulaşabilsin ve sürdürülebilir başarılar elde etsin.
Şimdi il, ilçe, belde dedik, meclis üyelikleri dedik, muhtarlıklar dedik. Peki burada kadınların varlığı neden önemli? Neden önemli biliyor musunuz? Kadınlar seçimlerde çok az aday adayı oluyorlar. Ve çok az aday adayı oldukları için de adaylıkları da ne yazık ki sınırlı sayıda kalıyor. Ve karar ve yönetim mekanizmalarına da daha az sayıda kadın taşınıyor. İşte biz değerli başkanın ve ekibinin yaptığı gibi yıllardır çalışıyor KaDer ve ben yıllar öncesinde Kader'in bir öğrencisiydim. Çok yıllar önce. Kader'in öğrencisiydim. Çok kıymetli buluyorum sizin eğitimlerinizi, e, sivil toplumun siyasete katkısını ve çok görünür bir katkı. Eğitimlerinize de biz teşkilatlarımızdan çok sayıda kadını yönlendiriyoruz. Bunu da zaten sizler de biliyorsunuz.
Teşekkürler, evet.
Şimdi kadınlar daha fazla olmalı. Neden? Belediyeler, yani yerel yönetimler eşittir belediyeler, yaşadığımız yerler. Yaşadığımız yerlere dokunabilmek, yaşadığımız yerlere hayallerimizle, hedeflerimizle değer katabilmek için onların yönetimlerinin içinde olmalıyız. İşte içinde olabilmek için de aday adayı olmalıyız önce. Sonra da azimle onu adaylığa taşımalıyız. İç, adaylığa taşıdık ve inşallah yerel yönetimlerde il, ilçe, belde ya da muhtarlık bu sistemin içinde var olduk. Ne sağlayacağız? Kadının güncel sorun ve ihtiyaçlarını o yönetimlere taşıyacağız. O masalara, o yönetim kurullarına taşıyacağız. Taşıdık. Ondan sonra yine o sağlam duruşunuzla o yolu yürürken bir yandan da artı eksi etkilerle hafif bir böyle mücadele alanı var tabii, yani onu, onu yok demeyeceğim ama o da keyifli. Eğer hedefiniz ve amacınız belliyse o mücadele alanında mücadele etmek, daha geride olan arkadaşlarınıza, yola yeni çıkan arkadaşlarınıza mentorluk yapmak, yeri geldiğinde rol model makamlara geldiğinizde rol model olmakta işin o zor işlerin keyifli kısımları. Birlikte bir takım olabilmek, ekip olabilmek, takım oyununu oynamak. Siyaset ve beraberinde bu tür mekanizmalar aslında bir nevi akıl oyunu gibidir. Yani sistemi anlarsınız, hedefleriniz doğrultusunda ilerlersiniz. Ama kadınlar biz daha doğru ve dürüst ilerliyoruz orayı. Azimliyiz, kafaya koymuşsak yürüyoruz. İşte o masalarda, o azimle ve o hedeflerinizle o güncel sorun ve ihtiyaçlara çözüm ürettiğinizde, politika ürettiğinizde de O yerelde doğrudan vatandaşa, kadına, çocuğa, gence dokunuyorsunuz. Doğrudan fayda ve değer üretiyorsunuz. İnanın arkadaşlar, onun keyfi belki de hiçbir şeyde yok. Çünkü sadece tek bir kişiye değil, bulunduğunuz yerde ailenize, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, bulunduğunuz e, yöreye değer katıyorsunuz. Çok önemli bir şey. O değer katmak, fayda üretmek insanın ruhunu o kadar çok besleyen bir şey ki. Ve yine yerel yönetimlerde hep biz toplumsal cinsiyet eşitliği deriz ya, bizim toplumumuzda bu geleneksel rollerle de biraz zor. Yani bunun için iyi politikalar geliştirmek ve bu iyi politikaları da devlet mekanizmalarına taşıyarak güçlü çözümlerle bu eşitliği sağlamak ve kadına erkeğe eşit fırsatlar, eşit haklar ve eşit hizmetler sunulmasını temin etmek son derece önemli. Son bir nokta neden önemli konusuna, üçüncü nokta, yerel yönetimler, hele ki İstanbul ve İstanbul'un ilçeleri. Çok büyük bütçeler. Bu büyük bütçelerin yönetilmesi, doğru yönetilmesi, adaletli yönetilmesi, dürüst yönetilmesi ve ötesinde kadının ve çocukların, kırılgan gruplar çünkü bunlar toplumumuzda, daha böyle baskılanan, daha e, sesini zor çıkarabilen, daha zorluklara ve e, belki de yani işin çok kötü bir boyutu istismarlara maruz kalan kesim. Onları o kötü e, alanlarından çıkarabilmek için o bütçenin adaletli dağılımını sağlamak, o bütçenin kadına, çocuğa dokunan hizmetleri belediyelerden topluma doğru dalga dalga yaymak o meclislerdeki kararlardan geçiyor. O yüzden o kadar kıymetli ki bu adaylıklarınız, aday adaylıklarınız. Lütfen hiç yılmayın. Lütfen bu kararlarınızda size çok iş düşüyor, çok koşturacaksınız. Kapı kapı hepiniz ayrı ayrı mahallelerinizde, ilçelerinizde. Bu yani siyaset saha işidir. Bunu Canan Başkan da çok iyi bilir. İkimiz de iyi sahacıyızdır.
Ama kararlar sahada alınmıyor, onu da söyleyelim.
Ee,
Orayı da boş bırakmayın. <laughs>
evet, doğru.
Keşke sahadaki çalışanlar.
Saha artı o karar mekanizmaları. Çünkü bu listeleri de belirleyen karar vericiler var. İşte o karar verici mekanizmaların içinde de kadın sayısının fazla olması gerekiyor.
İşte onlar erkek yaptığımız hiçbir teşekkür kadın yaptığımız.
Peki neye ihtiyacımız var? Önce hayallerimizin peşinden koşacak cesarete ihtiyacımız var arkadaşlar. Cesaret, hedeflerimiz, o hedeflere sağlam adımlarla yürümek, Eğer gerekiyorsa işte KaDer'in eğitimleri bir basamaktır. Yine onunla beraber sizi bu hedeflerinize yükseltecek planlarınız, stratejileriniz doğrultusunda farklı beceriler edineceğiniz iki günlük, üç günlük kurslar ya da lisans, yüksek lisans eğitimleri mutlaka almanız gereken eğitimlerdir. Ve yine genç yaşlardan itibaren siyasette ve sivil toplum hayatında gönüllü olarak var olmak. Çünkü genç yaşlardan itibaren girdiğinizde o alanı artısıyla eksisiyle yaşıyorsunuz. Belki ilk zaman düşüyorsunuz. Çünkü yani çevrenizden çıktığınızda, ben de kendimden bir örnekle e, ifade edeyim. Kızlarım işte biri altı, biri on iki yaş gibiydi. Ben evden siyasete dahil oldum ve sivil topluma beraberinde de çıktım. Ama benim kendi ailem, arkadaş çevrem, bulunduğum muhit. Sanki üzerimden bir fanus kaldırıldı. O fanusun kalkmasıyla beraber toplumun bütün artı eksi e, etkenleri üzerimde böyle işlemeye başladı. Aynen bir aşı gibi aşılanma, hani mikroplar verilir, vücut mücadele eder ya. Tabii ki yani iyi de var toplumda, kötü de var. Bu dünyanın bir gerçeği. İlk böyle incindiğim zamanlarda, düştüğüm zamanlarda, ben onu düşme diye tabir ediyorum. Yanınızda lütfen güveneceğiniz bir arkadaşınız, kardeşiniz, eşiniz olsun. Yanımda benim arkadaşım ama aynı zamanda eşim olan kişi vardı. Dedi ki, düştüğün yerden kalkacaksın. Senin hedeflerin var, amacın var. Sen daha da güçlenerek kalkacaksın. Kalk ve seni engellemek isteyenlere bu fırsatı verme, yoluna devam et. Bakın çok önemli arkadaşlar. Eş gerçekten iyi bir eşse, gençlere belki tavsiye edebilirim. Lütfen eşlerinizle arkadaş olun, arkadaşlarınızdan eş seçin. Bu çok kıymetli. Yıllar içinde yol yürürken hala eşimin ve sonrasında da kızlarımın desteği diyorum. Bakın aile desteği, birazdan geleceğim, çok çok kıymetli. Kalkıp yolunuza devam ediyorsunuz. Ve deneyimler o kadar kıymetli ki, deneyimler insanın tekamülünü beraberinde getiriyor. Ve yıllar içinde benim siyasette varoluşum artık e, yirmi bir yıl, yirmi bir yıldır siyasetteyim. Farklı kademelerde görev aldım, ara verdim, uzun bir ara verdim. Sivil toplum, dernek işleri, sivil toplum da çok kıymetli. Çünkü o tarafta da projeler yönetmeyi öğreniyorsunuz. Bir proje nasıl yönetilir? Hedef kitleniz ne olmalıdır? Hedefleriniz ne olmalıdır? Amaçlar ne olmalıdır? Bunlara lütfen çok çok hani olabildiğince e, Kendi alanınızda, hayatınızda e, zaman açın, aralık açın. Şimdi e, kadınların tabii siyasette, bu yerel mekanizmalarda var olabilmesi diyoruz. Bakın bir kazanmak var, yani kazanana kadar olan süreciniz zor bir süreç, meşakkatli, koşturma gereken bir süreç. Bir de kazandıktan sonra bunun devam etmesi, o var olabilen sistemin devamlılığı da son derece önemli. Kadınlar aday adayı olmaktan çekiniyorlar. Bizim siyasetteki kadınların ya da bu işi sivil toplumda önemseyen, hedef edinen kadınların en çok önemsediğimiz şeylerden biri aday adayı sayısını çoğaltmak. Lütfen aday adayı olun. Çekinmeyin. Yani bu salondaki bütün kadınlar aslında sisteme meclis üyeliği, muhtarlık, aday adayı olarak girebilirler. Bu bir kısım arkadaşlar için adaylık olarak sonuçlanacak ama bir kısım arkadaşlar için aday adaylığı bir sonraki seçime kalabilecek. Genel seçimler var, yerel seçimler var. Yine adaylıklarınızı koyabilirsiniz. Türkiye'de nüfusun yarısı kadın ama seçmenlerin yarıdan biraz daha fazlası kadın. Ve Türkiye'de toplamda yaklaşık yirmi iki bin meclis üyeliği var toplamda. Bakın yirmi iki bin çok iyi bir sayı. O sebeple sizler İstanbul'dayken akrabalarınıza, arkadaşlarınıza da nereliyseniz o şehrin, o ilçelerin e, yerel yönetimlerine meclis üyeliği, muhtarlık, adaylık, e, aday adaylıklarını koymalarını lütfen tavsiye edin. Yine dünyadaki e, başkentlerden, önemli başkentlerden birkaçının e, belediye başkanı kadın. Bunlar arasında Paris, Sydney, Tokyo geliyor ve çok da başarılılar kadınlar ve Covid sürecinde özellikle kadınların aldığı koruyucu, önleyici tedbirlerin belediye başkanı olan kadınların şehirlerinde çok daha hızlı aktive olduğu, çok daha etkin bir şekilde e, topluma e, fayda sağladığı da tespit edilmiş. Şimdi kadının e, siyasete, yerel yönetimlere dahil olmasındaki önemli etkenlerden bazıları az önce saydığım gibi kadının daha önceki deneyimleri, genç yaşta deneyim sahibi olması, o az önce bahsettiğim fanusun yıllar önce kaldırılmış olması ve bununla beraber istek, motivasyon ve o fanusun kalkmasıyla aşılanmaya maruz kalan kadında ya da kişideki dayanıklılık gücünün artması, daha sağlam adımlarla yürümenizi sağlıyor. Ve işte mikrofon deneyimi dedik ya, o yıllar içinde zaten kalabalığa hitap etme, mikrofon alışkanlığı da beraberinde, kürsü alışkanlığı da beraberinde geliyor. Aday adayı olmayı planladığınız bölgenin özellikleri, toplumsal, demografik o nüfus yapısının geleneksel özellikleri de yine aday adayının üzerindeki önemli etkenlerden biri ve aile üyeleri.
Yine aday adayı olmak istedikleri partiden, e, parti ile ailenin daha önce bir deneyimi var mı, ilişkisi var mı? Ailenin içinde siyasetçi var mı? Bütün bunlar kadının aday olmasındaki önemli etkenler. Çünkü ailede bir siyasetçi varsa kızının, gelinini ya da eşini siyasetçi olmada ya da bu mekanizmalara, e, yönetim kurullarına, meclislere dahil etmede istekli olabiliyor. Yine rol model kadınlar. Hedeflerinizi koyduktan sonra toplumda gözlemlediğiniz, yol aldığını gö- gördüğünüz ya da hedef e, makamlardaki kadınların nasıl davranışlar sergilediğini, konuşmalarını takip etmeniz yine sizler için e, önemli katkılardan biri. Ve ülkemizin en büyük sorunu diye düşünüyorum, kalkınmasının önündeki en büyük sorun bakım ekonomisi. Yine e, ülkemizin, devletimizin bakım e, imkanlarının devlet eliyle sağlam politikalarla geliştirilmesi e, son derece önemli kadının hem iş hayatına dahil olmasında hem de siyasete ve yerel mekanizmalara e, dahil olmasında son derece önemli. Biz çünkü ben yıllar önce Türkiye'de bir G yirmi düzenlendi hatırlarsanız. G yirminin bir W yirmisi vardı, Women yirmi. O ekibinde o zaman içindeydim. En önemli çıkan e, çözüm önerilerinden biri kadının e, karar mekanizmalarına dahil olmasında iş ve aile dengesinin sağlanmasıydı. Ben buna iş, siyaset ve aile dengesi diyorum. Yine ekonomik güç, kadının bir ekonomik gücünün olması, ayaklarını yere sağlam basması, gerektiğinde evet eşle birlikte yol alınacak, eşin desteği alınabilir. Yeri geldiğinde kadın eşini destekleyebilir ama ekonomik güç de bu dayanıklılığı etkileyen e, faktörlerden biri. Yakın akrabalar ve arkadaşlar. Genellikle e, toplumda hele ki biraz böyle ataerkil e, toplum yapılarında ya siyasette bir sen eksiksin, sen girdiğinde ne oldu sanki, çok mu e, hani şey değişti gibi böyle küçümseyici bakış açıları. Lütfen hiç pabuç bırakmayın bu tür bakış açılarına. Evet, ben girdiğimde çok şey değişti. Evet, ben gireceğimde de çok şey değişecek. Ben kadının, kadınım ve ailede çocuklarımla yaşadığım sorunlar, ihtiyaçlar var. Çevremdeki arkadaşlarımı görüyorum, akrabalarımı görüyorum, ihtiyaçları var. O ihtiyaçları oraya taşıyacağım ve çözüm üretilmesinde katkı sağlayacağım diyeceksiniz. Yine genç kadınlar için söylenen <laughs> sözlerden bir küçük notlar aldım unutmayayım diye. Sen böyle giderse evde kalırsın kızım lafı. Siyasete giren genç kadınlara söylenen kulplardan biridir. Hiç öyle bir şey yok. Kadın nerede durduğunu iyi bilirse, doğru ve sağlam yürürse o yolu, hiç bu sözler böyle tın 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 etraftan gelip duvarlara çarpar ve geri döner.
İşte belki evde kalmak istiyor yani.
Siz <laughs> bir de evde de kalmak
Bir de
Yani belki
istiyor.
ayrıca, bir de ayrıca.
evde kalmak istiyor yani.
Yani tabii ki evlilik e, Bireylerin kendi vereceği kararlardır. Sosyal statü makamlarda yine aday olmada ya da aday olduktan sonra bir yere geldikten sonra da, yani karar sürecine girdikten sonra da genellikle siyasette yaşanıyor bu. Ee, bir engel, sürdürülebilirlik anlamında da bir engel. Yani bir belediye başkanı olmuşsanız önceden, bir yerin dekanı, rektörü olmuşsanız, bir yerin başında bir başkan olmuşsanız, bir sisteme girdiğinizde yönetim kurulu eşitlerden oluşur. O eşitlerde genç bir e, kişi eğer o makam sahibi kişiyle aynı seviyedeyse, eğer o, o hani o makam e, enaniyet vermişse o enaniyet e, sistemden düşürüyor ama zaten bu salondaki kişilerde çok geçerli değil ama belki yol yürüdüğünüz süreç içinde böyle e, e, kişilerle de karşılaşabilirsiniz. Bunlar bazen hani e, geri çeken etkenlerden biri. Bir de siyasetin e, çok e, erkek kulübü görülmesi. Kadınların e, geride kalmasına sebep olan etkenlerden biridir. Çünkü neden? Şimdi bir yönetim kurulu var ya da bir meclis toplandı. Kadın erkek beraber. Ee, kadın toplumsal sorumlulukları sebebiyle yönetim kurulu bittiğinde çocuğu <coughs> okuldan dönüyordur, eve geçer. Ya da market pazar alışverişini yapacaktır, eve gidip yemek yapacaktır, eve geçer. Ama erkekler toplumda eğer ebeveynler arası görev bölüşümü yoksa ve e, erkek bu sorumluluğu kendisinde hissetmiyorsa alışverişi ya da yemeğin masanın ucundan tutmayı ya da evin çocuğun okuldan alınmasını, erkekler gidip bir kafede, bir restoranda beraber yemek yiyip içip o <laughs> toplantının kararlarının yeniden gözden geçirilmesini e, sağlayabiliyorlar. O toplantının kararları o yemekte e, ki gece saatlerine uzuyorsa o masada kadın e, olmuyor tabii genellikle. E, o kararlar yeniden gözden geçirilir. Bazen listeler değişir. Bazen verilen kararlar değişir. Listede e, yönetim kurulunda bir isim vardır. Ertesi sabah o ismin e, üstü çizilmiştir. Bunlar da yine e, e, bizim toplumumuzun ve benzer toplumların kadını geriye çeken etkenlerinden biri. Buna da fırsat verilmemesi. Ee, yine kadının elinde. Bundan kendinizi koruyabilirsiniz. Çünkü yönetim kurulu kararıyla orada bağlanırsa, o bağlandıktan sonraki devam eden toplantıda o kararın kontrolünü sağlamanız son derece önemlidir. Burada bu karar alınmamıştı ya da burada bu karar vardı, niçin bugünkü toplantımızda yer almıyor diye hesap sormak gereken zamanlar oluyor. Ee, hızlıca ilerleyeyim. Ee, ha, az önce konuştuk. Listeyi yapacak kişilerin erkeklerden oluşması. Bu da yine e, önemli konulardan biri. Peki son olarak ben artık sözlerimi bağlayayım. Saatte ilerliyor.
Ne yapmalıyız? Ee, az önce söylediğiniz şey çok kıymetliydi. Haklar verilmez, alınır. Daha da ötesi bu haklara hazır olunur. Hazır olduğunuz zaman çünkü haklarınızı koruyabilirsiniz. Bakın, Cumhuriyetimizin bize verdiği değerlerden en önemlilerinden biri demokrasimiz. Demokrasinin temelini ne oluşturuyor? Adalet oluşturuyor. Bugün en sıkıntılı olduğumuz konu bence adalet. Çünkü adaleti pergelin bir çivisi gibi sapladığınızda toplumun bütün değerlerini o pergelin e, dairesinin içinde tutabilirsiniz. Eğitim de adaletle e, dizayn olur. Ekonomi de, sağlık da, bütün alanlar adalet perspektifinde düzenlediği, düzenlendiğinde aslında toplumsal refah da sağlanır, huzur da sağlanır. Çocuklarımız yeniden geleceğe dair hayal kurabilir. Gençlerimiz Türkiye'yi yaşanacak bir yer olarak e, hisseder ve eğitimlerini aldıktan sonra ülkede kalır, ülkesine katkı sağlamak ister. Kadın geleceğe dair mutlu ve huzurlu olur. Bu endişelerimiz olmaz. O yüzden adalet son derece önemli arkadaşlar. İç devrimimizi yapmak dedi kıymetli başkanımız. Kesinlikle biz kendi iç devrimimizi yapmalıyız. Ha bunu iç devrim dediğimizde geleneklerimize aykırı, göreneklerimize aykırı bir şekilde bahsetmiyorum. Ben kendi aile yapımda gayet de geleneksel, kendi e, evimi saygıyla, sevgiyle evimin bir bireyi olan, büyüklerime saygı gösteren, bunlar bu konuştuklarımız bu saygı ve sevgi ortamını delmeyi gerektiren şeyler değil. Çünkü öyle eleştiriler gelebiliyor. Asla. Ama yenilenmesi gereken e, toplumların, toplumlar değişiyor, dönüşüyor. Dünya değişiyor, dönüşüyor. Eğer o değişim ve dönüşüme hazırlıksız olursanız ya da korunaksız olursanız işte yenilen taraf olursunuz. Savaşlar her zaman topla tüfekle olmaz. Teknolojiyle de olabilir ya da toprakların satılmasıyla, vatandaşlık verilmesiyle de olur. Biz güçlü olmak için güçlü kadınlar yönetim mekanizmalarında önce parite diyelim, ancak daha oranlarımız o kadar gerilerde ki önce adım adım ilerleyerek yüzde otuz beşler, kırklar, kırk beşler o eşitliği tabii ki devletin de desteklemesiyle az önce bahsettiğim bakım ekonomisi kadınlar için son derece önemli. Ee, yol almalıyız. Azmedersek yapabiliriz. Ben inanıyorum buna. Önce kendi gelişimimizi sağladıktan sonra hedeflerimizi koyalım, deneyimleyelim ve bu yolu başarıyla yürüyelim. Ondan sonra da bulunduğumuz yerlere değer katmak için sürdürülebilir projeler, işler üretelim hep birlikte. Burada aday olan, aday adayı olan bütün arkadaşlarıma gönülden başarılar diliyorum. E, toplumumuzun güzel bir sözü vardır. Allah tamamına erdirsin, hayırlısıyla ve selametiyle denir. Hepinizin bulunduğunuz yerlere güzellik, değer katacağınıza gönülden inanıyorum ve başarılar diliyorum. Seçim sonrası inşallah Seve seve burada olurum.